Kaptan, kaptan! Yatak geldi, ranza geldi, yorgan geldi!
Durun. Çağırın gelsin İzmirli'yi. Razı edelim onu.
İzmirli, kaptan seni çağırıyor.
Buyur kaptan.
Ha bu ranzayı senin köşeye koyacağım.
Bu köşe onunmuş. İmam babasından mı kaldı diyorsun? Götür lan şunu.
Ben lan derim.
Nesin ya?
Ben ağamın meydancısıyım.
Ya Berbat, yatağımı niye attın yerinden? İnsanlık öldü mü arkadaş? Kaldır dediniz de kaldırmadın mı? Hem kaptan için canımı bile vereyim ben. Herkesin de kendine göre bir şerefi var.
Yenir mi lan o dediğin?
Şerefi var tabii. Adem baba olduksa Allah var Allah.
Ee, kes lan! Hadi lan, hadi lan koşun biraz yardım edin ben. Tut şunun ucundan, tut bakayım. Ha, geç. Ben alayım onu.
Kaptan. Ahmet kaptan ne adamsın yani.
Patırtı etme.
Yapma kaptan. Alıştırma bu serserileri Allah aşkına.
Aldırma Pervat.
Bunlara elini veren kolunu geri alamaz be kaptan. Yapma.
Boş ver dedim sana.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konuyor? Herkes sevdiğini. Buyur kaptan, hazır yatar.
Ne o gene?
Alalım mangal, çaydanlık, tencere.
Dur, para sonra. Gel buraya. Gelsene lan buraya.
Ne var?
Koğuşlara dolaş. İyi bir mangal, iyi bir çaydanlık, iyi de bir tencere bul. Gel haber ver, satın alacağız.
Ne diyorsun ağam?
Dediğini yap.
Bu serserilere güvenilmez. Ne yapmak niyetindeysen açıl bana. Ona göre karar verelim.
Tencere kaynatacağım. Çay pişireceğim. Sebilullah sebil.
Sonra?
Ne sonrası la? Sebilullah sebil dedim ya sana. Yesun Adem babalarda. Kardeş malı ortaklık değil midir?
Öpeyim kaptan.
İyi ya, ne pişireceğiz?
Kuru fasulye pişireceğiz.
Peki kaptan, dediğin gibi olsun. Ver parayı.
Gel lan buraya tavukçu. Git bakkala yarım kilo fasulye, iki yüz elli gram kuşbaşı et.
Et olsun yarım kilo.
Soğan? Soğan lazım değil mi?
Tuz da, tuz da.
Salça, salçasız tadı olur mu?
Kırmızı biberi unuttunuz berbat.
Kesin lan haybeciler. Kırmızı biber, salça. Lokanta mı lan burası? Hadi bakayım fırla tavukçu. Hadi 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 fırla.
Destur! Çekil lan çekil!
Hayırlı olsun kaptan. Tas tamam ağa işi olmuş vallahi.
Ee, ağa kısmına zar atmak yaraşır. Var mısın kaptan? Keyfin bilir.
Çamaşır mamaşır yıkatacağım dersen Bobby emrindedir, bilmiş ol.
Anladım. İcap ederse papi.
Aa, aa, aa,
Ne oldu İsmail? Dur oğlum,
Hey, ne oluyor orada? Açılın, açılın! Açın, nesi var? Hadi revire götürün.
Hadi!
Yavaş, yavaş kaptan, yavaş. Yavaş. Bağırma lan, bağırma lan.
Hadi, hadi!
Korkma, bağırma lan.
Yürüyün, geçin.
Sancısı tuttu. Götürün revire.
Anam, anam. Anam ölüyorum.
Yavaş lan yavaş. Sar. Korkma lan, korkma.
Anam.
Şimdi doktor geliyor. Geliyor.
Anam ölüyorum, ölüyorum anam.
Neren sancıyor, göster hele.
Aha burası çok ağrıyor.
Ya burası, ağrıyor mu?
Ağrıyor he.
Burası?
Anam, anam, anam.
Sen içeride hepten çürümüşsün aslanım. Hadi siz çıkın bakalım.
Doktor, ölür müyüm?
Belli olmaz. Göreceğiz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hoş gelmişsiniz ağalar.
Hoş bulduk.
Ziyaret nereye böyle?
Kaptanı görelim dedik.
İyi iyi.
Hoş geldin ağam.
Sölezli ağam, kaptana dedim ki hazır ol, Sölezli ziyaretine geliyor dedim. Ağaların ağasıdır, ona göre ha dedim. Telaşlandı vallahi. İki gözüm önüme aksın ki koskoca kaptan senin adını duyunca el ayağı birbirine karıştı.
Hı. Yürüyün ağalar, kaptanı bekletmeyelim.
Hı hı. Kaptan, kaptan nerede? Ne varmış? Sölezli ağa geliyor, kaptana haber vereceğim.
Ben meydancısıyım. Kendi şahsımla söylerim.
İyi ya, ne halt edersen et. Bir çuval inciri bok etme de.
Ağam?
Hürmetler ederim Kemal abiciğim.
Eksik olma kaptan.
Sölözlü ayağına geliyor kaptan.
Bizim için şereftir da.
Ee, ağalığın keyfi de şu güzelim zardadır. Yanlışım var mı?
Doğru. Doğru. Eh, hazır gelmişken diyorum, bir zar döndürsek mi?
Kaptan bilir. Öyle ya, biz kaptanın misafiriyiz. Kaptan oynayalım derse oynarız.
Kaptan. Vallahi oynayalım be kaptan. Arabamız bir tutar da. Ha, ne dersin kaptan?
Acele işe şeytan karışır.
Öyle olsun ha. Bir başka sefere. O zaman bizim misafirimiz olursun.
Geliriz Solezli. Buyurun şimdi ha böyle bir temli çay içelim, sohbet edelim.
Hop hop, ikileme,
Bırak lan tencereyi.
Sen bırak lan!
Bırak lan! Allah'ın gözümü!
Oh!
Gözümü çıkarıyordun! Hayvan!
Hayvan başını çiğnesin.
Al ağam, iki paket.
Ver ben de atarım.
Ben veriyorum ya işte ben. Ver. Bırak ver! Oh! Böğrüme vuruyor.
Buyur kaptan. Çayları doldur.
Dolduramam ağam.
Ben doldurayım mı ha?
Bize lazım yeni mintanlar, pantollar. Keseceğiz sakalları. Demesinler kaptanın uşakları kokaylar teke gibi. Öyleyse olacağız tıraş.
Yaşa kaptan! Bu hapishane senin gibi ağa görmemiştir vallahi.
Olmayı böyle maltuz ile. Bize lazımdır bir soba. Tonmasın kıçlarımız.
Doğru vallahi. En mühimi soba.
Berbat. Söyleyeceksin başefendiye. Bize lazımdır bir soba.
Niye ki? Ben senin meydancın değil miyim? Ben alırım sobayı.
Kes. Patırtı etme. Yakışmaz bize kavga. Hadi girin beraber.
Gene ne istiyor bunlar?
Başefendi abimiz Adem Babalar koğuşuna soba kuracakmış. Kaptanın paralarıyla. Anlarsın ya, müdürümüze bir söylesen.
Ne gülüyorsun başefendi?
Ulan siz kim, soba kurmak kim be? Neyse, gelin benimle. Sen dur, şu halinle. Hele bir bekleyin.
Ne yani? Biz insan değil miyiz?
Uzatma Kayali. Müdürümüzün huzuruna böyle çıksan burnu düşer kokudan. Namussuzum.
Sen, gel.
Demek soba alacaksınız.
Alacağız.
Para kimden?
Ahmet kaptandan.
Bu kaptan parasını sende mi saklıyor?
Evet, arkadaşız.
Anladık. Parayı başefendiye ver, o sobanızı alır.
Sağ ol.